Evet dostlar. Tekrar merhaba. İki tane şu bin iki yüz seksen bir bin liraya sattıkları boş Golf bir buçuk yüz on beygirlik. Kol dayama dahi yok. Tabii bu arabada gayet olması normal. Bakın plastikler sert, kaplamalı, fırçalı efektli, alüminyum kaplamalı kollar. Sadece otomatik cam var. Şurada sünger kumaş yapmışlar, güzel. Burası sert plastik. Sert plastik. Araba çok yere yakın. Tabii biz S U V kullandığımız için çok alışkın değiliz. Tamam oğlum. Git o tarafta. Yok, ben zaten fiyat için bekliyorum. Cam aynalar otomatik değil. Kapandığında kapanmıyor. Şurada açma kapama. Yumuşak. Oğlum yavaş. Şurada güzel bir desen yapmışlar gene. Brush. Kumaş. Yumuşak değeri vinil. Güzel bir plastik. Plastik kalitesi güzel. Şu standart ucuz plastik. Ucuz plastik. İçi kaplama. Flok değil. Direkt olarak keçeyle kaplanmış. Non-woven. Güzel. Araba çok yere yakın. Biz alışkın değiliz tabii oturunca. Ben manuel. Manuel vites bu fiyata zaten. Ekranı güzel ama ekrandan çok bir şey beklememek lazım. Şurada bir hayalet ekranımsı bir dijital ekran. Çok opsiyonu yok tabii. Şunlar dokunmatik. Tabii şu yolcu tarafı açık olduğu için burası. S O S. Adaptif yok. Hız sabitleme falan var ama adaptif yok. Şurada bir kol dayama ileri geri gidiyor. Şu şekilde ufak bir boşluk var. U S B C var. Bir tane on iki voltluk çakmak girişi var. Standart bir araba. bin iki yüz seksen lira sizce verilir mi? Benim eve iki tane araç ihtiyacımdan dolayı. Babacığım git o tarafta tuvalet. Dümdüz kumaş koltuklar. Şurada bir menfez var. Şaft tüneli biraz yüksek. Önden çekiş bir araç. Bu kadar büyük şaft tüneli çok enteresan. Yani biraz kendilerini geliştirmesi lazım. Çok kaliteli değil kumaş koltuklar dikişlerinden. Bunu söyleyebilirim. Ama bu paraya arabayı ne kadar boş yapabilirsek yapmışlar. Golf sekiz buçuk bir adı var sonuçta Golf ve marka olarak Volkswagen. Bu dolulukta ya da bu boşlukta on sekiz jant diyeceğim ama jantlar on altı pardon on sekiz üst modellerde.
Önde çok krom parça koymuşlar, krom detayı. Ama ışık yok. Üst paketlerde bulunan ışık, Volkswagen logosu da ışıklı. Önde ve arkada park sensörleri var. Çok hoş bir araç. yüz on altı beygir Impression bir altı T S I, bir buçuk T S I pardon. Paket fiyatı ucuz olsun diye bin beş yüz yetmiş üç, bin beş yüz kırk iki, şimdi de bin iki yüz seksen bir bin lira diye fiyatlamışlar. Zam geldi araca. Siz ne diyorsunuz? Sizce iki tane alalım mı? beş bin sekizi verip beş bin sekizi fiyatladıkları zaman da bin sekiz yüz lira gibi çok düşük bir fiyat veriyorlar. O fiyata da arabayı vermek bana çok mantıklı gelmiyor. O yüzden biraz düşüneceğim. Ama eve iki araç özgürlüğü sunması açısından fiyat performans aracı diyebilirim. İhtiyacı olanlar değerlendirsin. Hepinize iyi seyirler.